Karabük Sanayici ve İş İnsanları Derneği, kısa adıyla KASİD, iki bin yirmi iki yılında İstanbul merkezli olarak kuruldu. otuz dört kurucu üyemizin büyük özveri ve destekleriyle kurulan derneğimiz oluşumunu tamamlamış ve üye kayıtlarına hız kesmeden devam etmektedir. Hepsi birbirinden kıymetli, Karabük'ün önemli bir değeri olan üyelerimiz İstanbul başta olmak üzere Kocaeli, Bursa, Antalya, Ankara gibi farklı şehirlerde ticari faaliyetlerini sürdürmekteler. Derneğimiz on sekiz farklı sektörden çeşitli ticaret erbabının yanında doktor, avukat, mühendis gibi farklı mesleklerden ticari ve çalışma hayatını sürdüren üyelerden oluşmakta ve tüm Karabük iş dünyasını kucaklamayı hedeflemektedir. Yola çıktığımızda bizi heyecanlandıran Karabük ilimize olan sevdamız her geçen gün artarak devam etmektedir. Hedeflerimiz ve amaçlarımız doğrultusunda başta ülkemize, sonra Karabük'ümüze hizmet ederek sanayileşme ve ticari faaliyet alanlarının büyümesine öncülük edecek her üyemizin ve hemşerimizin her zaman yanında olacağız. Derneğimizin bir, üç ve beş yıllık yapılanma ve hedeflenme projeleri hazırlanmış, burslar, sosyal yardımlar gibi hizmetlerin yanı sıra internet sayfamızda oluşturduğumuz iş ve işçi bulma faaliyetleriyle de istihdama aracılık ederek Karabük'e hizmet etmeye devam ediyoruz. Ekonomimizin lokomotifi ve yapısal sorunlarını çözmek ve kurumsal kimlik kazanmaları konusunda adımlar atmak için KOBİ Çözüm Merkezi'ni hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Karabük ticari hayatını tüm ülkeye duyuracak, ticaretin her alanının iştirakiyle geniş katılımlı, ticaret odaları ve esnaf odalarının desteklerini alarak Karabük dışındaki ticaret erbapları başta olmak üzere tüm hemşerilerimizi kucaklayacak bir Karabük Ticaret Fuarı için çalışmaya devam ediyoruz. Bölgemizdeki üniversiteler, kalkınma ajansları, kamu kurum ve kuruluşları, yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşlarıyla güç birliği yaparak ortak projelerle topluma katma değer sağlayacak hizmetlerde bulunmayı hedefliyor ve bunun için var gücümüzle çalışıyoruz. Her biri Karabük'ün bir değeri olan üyelerimizin Karabük'e olan sevdalarını ticari faaliyetleriyle pekiştirerek memleketlerine hizmet noktasında eksik kalmayacaklarını bilmekten ve beyan etmekten onur duyuyoruz.